İnsanlar Hazreti Eyüp gibi sabrınız olsun diye bazen söylüyorlar. Peki kimmiş Eyüp? Gelin bu programda onun hayatına bakalım. Eyüp uzun yıllar süren bir imtihana tutulur ee, ve Rab tarafından e, denendikten sonra gerçekten imanıyla, sabrıyla gerçekten met edildiğini biliyoruz. Peki hikayesini nereden e, okuyabiliriz? Tabii ki Kur'an'da bir kısmı geçiyor. Bir önce oraya bakalım.
Eyüp'ü da an. Hani o Rabbine, başıma bu hastalık geldi, sense merhametlilerin en merhametlisisin diyerek seslenmişti. Biz de onun duasına karşılık vererek hastalığını gidermiştik.
Şunu unutmak gerekiyor ki Kur'an-ı Kerim aslında Tevrat, Zebur, İncil'den çok sonradan yazıldı ve orada geçen olayları aslında bizlere e, hatırlatır. Fakat olayını tam olarak açıklamaz. Çünkü zaten yazılmıştır. Tevrat, Zebur'da bu olay ayrıntılı bir şekilde aktarılmıştır. İşte bu yüzden bizim şimdi Tevrat'a bakmamız gerekiyor ve Eyüp'ün hikayesini yerinde okumamız gerekiyor. Bakın ne diyor? Us ülkesinde Eyüp adında bir adam yaşardı. Kusursuz, doğru bir adamdı. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınırdı. Yedi oğlu, üç kızı vardı. Yedi bin koyuna, üç bin deveye, beş yüz çift öküze, beş yüz çift eşeğe ve pek çok köleye sahipti. Doğudaki insanların en zengini oydu. Gördüğümüz gibi Eyüp aslında Tanrı tarafından övülen bir insandı. Sadece Tanrı tarafından değil, insanların da met ettiği, gerçekten övündüğü bir kimseydi. Ve ne diyor? Us ülkesinde yaşardı. Tabii ki Us ülkesi nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama muhtemelen Ürdün taraflarında ya da e, Arabistan'ın yarım adası tarafında olabilir. E, ama Yahudi olmadığı diye düşünülüyor. Çünkü bu kitapta Yahudilikle ilgili, yasayla ilgili, İsrail'le ilgili bir şey geçmiyor. Aynı zamanda ne diyor? Çok çok zengindi ve doğudaki insanların en zengini olarak anılırdı. Tabii ki belki de en önemli şey şu: Tanrı katında dürüst, doğru bir insan olarak biliniyordu. İlerleyen ayetlerde okuyoruz. Yeri gelir çocukları için sunular sunardı. Kurbanlar keserdi. Onlar için dua ederdi. Gerçekten çok dürüst bir babaydı aynı zamanda. Ama ilerleyen ayetlerde okuyoruz ki şeytan günü gelir, Eyüp'ü denemek için e, Tanrı'dan izin alır. E, Tanrı der ki bak işte kulum ne kadar kusursuz, gördün mü onu? Tabii ki şeytan der ki ya sen işte onu kayırıyorsun, onu kolluyorsun, ondan dolayı sana sadık kalıyor. Ama senin bu korumanı kaldırırsan Eyüp düşer, herkes gibi sana küfreder der. Rab diyor ki tamam, onu deneyebilirsin.
Ve şeytan onu denemeye başlıyor. Varını yoğunu elinden alıyor. Yeri gelir çocuklarını bile alır onun elinden. Ve Eyüp bu korkunç bir üzüntüyle aslında Tanrı'nın huzuruna gelir. Ve ne diyor? Bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı. Rabbin adına övgüler olsun. Yani sonuna kadar Eyüp gerçekten Rab'be olan sadakatinden vazgeçmedi. Ama şeytan da ondan vazgeçmedi ki yine Tanrı'nın huzuruna geldiğinde Rab şeytana diyor ki gördün mü kulumu? İşte sen elini kaydırmaya çalıştın. Sen gerçekten ona kötülük yaptın ama yine de bana bağlı kaldı. İblis diyor ki ya ama işte ben canına dokunursam o zaman iş değişir. Rab bu defa yine izin verir, der ki tamam canına dokunabilirsin ancak canını alamazsın. Ve Eyüp'ün ikinci bölümünde bunu okuyoruz. Şeytan Rabbin huzurundan ayrıldı. Eyüp'ün bedeninde tepeden tırnağa kadar kötü çıbanlar çıkardı. Eyüp çıbanlarını kaşımak için bir çömlek parçası aldı. Kül içinde oturuyordu. Hani o derece korkunç bir acı çekiyordu ki hani çöplüğün içinde oturup kaşınıyordu. Eskiden o kadar e, zengin, ünlü olan bu adam şimdi dilenci gibi ortalıkta duruyordur. Hatta diyor ki karısı hala doğruluğunu sürdürüyor musun dedi. Tanrı'ya söv de öl bari. Gerçekten o derece kötü oldu ki eşi bile onun ölümünü diler hale gelmiştir. Yani ona o kadar acıyor ki ölsen daha iyi olur. Bu kadar acı çekmene ben dayanamıyorum demek istiyor kadın. Eyüp şöyle cevap veriyor. Aptal kadınlar gibi konuşuyorsun diye karşılık verdi. Nasıl olur? Tanrı'dan gelen iyiliği kabul edelim de kötülüğü kabul etmeyelim mi? İşte bütün bu olaylara karşın Eyüp'ün ağzından günah sayılabilecek bir söz çıkmadı. Evet, Eyüp'ün sabrı dediğimiz olay bu. Hem iblisin bu saldırılarına karşı sabretti, hem eşinin de sözlerine de sabretti ve uzun yıllar süren bu sıkıntılara dayanabildi. Anlaşılan Eyüp gerçekten Tanrı'ya bağlı kaldı. Gerçekten Rab'den vazgeçmedi sonuna kadar. Ama hikayenin ilerleyişinde Tevrat'ta ne görüyoruz? Eyüp'ün yanına arkadaşları gelmeye başlıyor. İlk geldiklerinde Eyüp'ün karşısında oturuyorlar ve gerçekten şoka uğruyorlar. Hani böylesi e, zengin, e, gerçekten kutsal, kusursuz bir dostlarının e, bu duruma düşmüş olması onları şaşırtıyor. Ve günlerce öyle oturup onu izliyorlar. Ama sonradan akıllarından şöyle bir soru dönmeye başladı. Acaba Eyüp ne yapmış olabilir ki?
başına böyle kötülük gelmiştir? Herhalde Tanrı'yı kızdıracak büyük bir e, günahı var ki bu duruma gelmiştir. Evet, insanlar maalesef hep bu sonuca varıyorlar. Evet, bir kötülük birinin başına geldiğinde hep bunu soruyoruz. Acaba ne yapmıştır bu kişi? Yani hiç unutmam, ben bundan bir iki sene önce depremden sonra Hatay'a gittim ve orada insanlara epey yardım ettik ve insanların dilinde hep bu soru vardı. Acaba Hatay halkı bunu hak edecek ne yapmışlar? Ben bu soruya kızıyordum. Neden kızıyordum? Çünkü Rabbin sözüne baktığımda böyle bir şey görmüyorum. Tanrı çocuklarını, kullarını bu şekilde cezalandırmaz. Elbette ki günahlarımızın hak ettiği cezalar söz konusu olabilir. Ama bu doğal bir afettir. Adı üstünde. Evet, doğal bir şekilde gelişti. Tabii ki Eyüp'ün hikayesine geldiğimizde bu pek doğal değildi. Ama Eyüp'ün bundan haberi yoktu. Yani Eyüp bilmiyor ki göklerde Tanrı ile İblis arasında bir iddia söz konusu. Ve arkadaşların da bunun haberi yoktur ki Eyüp'ü suçlamaya başlıyorlar. Tek tek arkadaşları ona yaklaşıp acaba Eyüp sen ne yapmıştın? Hani biz seni böyle bilmezdik de e, gizliden başka bir hayat mı sürdürüyorsun? E, anlat bakalım, tövbe etsene de bunlar başından kalksın, kendine gelirsin şeklinde onu uyarmaya başlıyorlar. Tek tek Eyüp bu defa cevap veriyor. Diyor ki hayır, ben kötü bir şey yapmadım. Beni bilirsiniz siz. Yaptıklarım, söylediklerim, her şeyim ortada zaten. Yani neden beni suçluyorsunuz? E bu tartışma gidip geliyor. Bölümlerce sürüyor. Öyle bir noktaya geliyor ki artık Eyüp aslında kızmaya başlıyor. Sadece arkadaşlarına karşı değil de Tanrı'ya bile kızmaya başlıyor. Evet, sinirleniyor. Diyor ki Tanrı bunu niye başıma getirdin? Sen beni bilirsin. Hatta yeri geldiğinde diyor ki Tanrı böyle ben seninle böyle mahkemeye çıkmak isterdim. Yalnız bir sorun var, e, hakim sensin. Ama bir avukat olsaydı ben gerçekten haklı olduğumu gösterebilirdim. E, Bu şekilde biraz daha kendini aşmaya başlıyor. Evet, yeri geldiğinde Eyüp'ün sabrı taşıyor. Evet, öyle bir taşıyor ki artık Tanrı müdahale ediyor. Bunu Eyüp'ün artık otuz sekizinci bölümünde sonlara doğru okuyoruz. Diyor ki Rab kasırganın içinden Eyüp'ü şöyle yanıtladı. Bilgisizce sözlerle tasarımı karartan bu adam kim? Şimdi erkek gibi kuşağını beline vur da ben sorayım, sen anlat. Ne oluyoruz? Aslında dediğim gibi biz Eyüp'ü kutsal, kusursuz, sabırlı bir peygamber olarak biliyoruz. Doğru. Ama yine bir insandı. Hangi insan buna dayanabilir ki? Gerçekten. Ve günü geldiğinde böyle artık sabrı taştığı zaman Rab karşısına çıkıp diyor ki Eyüp Ağzına dikkat et. Evet, aklından geçenlere hakim olman lazım. Senin bildiğin gibi değil. Hatta senin bilmediğin çok şey var. Ve anlatmaya başlıyor. Diyor ki denizde olup bitenlerde haberin var mı? İşte denizdeki hayvanlardan bahsediyor, işte e, yaratılıştan bahsediyor, kainattan bahsediyor. Yani bütün bunların sırlarını Rab burada uzun uzun anlatmaya başlıyor. Ve kırkıncı bölüme geldiğimizde artık ne yapıyor Eyüp biliyor musunuz? Artık ağzını kapatıyor. Diyor ki ben bunları bilmiyordum. Hani ben kimim ki Tanrı'yı sorgulamaya başlamışımdır. Hatta diyor ki Rab Eyüp'e dedi ki her şeye gücü yetenle çatışan onu yola getirebilir mi? Tanrı'yı suçlayan yanıtlasın. O zaman Eyüp Rabbi şöyle yanıtladı. Bak ben değersiz biriyim. Sana nasıl yanıt verebilirim? Ağzımı elimle kapıyorum. Bir kez konuştum, yanıt almadım. İkinci kez konuşmam artık. Yani hatasını anladı. Evet, yeri geldiğinde Tanrı'ya karşı geldiğinden dolayı Rab'den af diledi. Tabii ki Kur'an-ı Kerim de aynı olaydan bahsediyor. Biraz da e, oradaki sözlere de bakabiliriz. Ne diyor?
Kulumuz Eyüp'ü da an. Hani o Rabbine, gerçekten şeytan bana bir bitkinlik ve acı vermektedir diye seslenmişti. Biz ona, ayağını yere vur, İşte sana yıkanılacak ve içilecek soğuk bir su demiştik. Biz Eyüp'a katımızdan bir rahmet ve akıl sahipleri içinde bir uyarı olmak üzere ailesini onlarla birlikte bir o kadarını bahşetmiştik. Yine ona eline bir demet sap al ve onunla vur, yeminini bozma demiştik. Biz onu gerçekten de sabreden biri olarak bulmuştuk. O ne iyi bir kuldur. O gerçekten bize çokça yönelen biriydi.
Anlaşılan bu olayın sonucunda evet Rab onu yanıtladı ve gerçekten çocuklarını, ailesini geri bağışladı. Ama nasıl oldu biliyor musunuz? Tevrat bunu bize şöyle açıklar. kırk ikinci bölüm der ki, o zaman Eyüp Rabbi şöyle yanıtladı. Senin her şeyi yapabileceğini biliyorum. Hiçbir amacına engel olunmaz. Tasarımı bilgisizce karartan bu adam kim diye sordun. Kuşkusuz anlamadığım şeyleri konuştum. Beni aşan bilmediğim şaşılası işleri. Dinle de konuşayım dedin. Ben sorayım, sen anlat. Kulaktan duymaydı bildiklerim senin hakkında. Şimdi ise gözlerimle gördüm seni. Bu yüzden kendimi hor görüyorum. Toz ve kül içinde tövbe ediyorum. Ne görüyoruz? Evet, Peygamber Eyüp de yeri geldiğinde diz çöküp tövbe ediyor Tanrı'nın önünde. Neden? Çünkü diyor ki ben evet bugüne kadar senin hakkında bilgi sahibiydim ama hepsi kulaktan duymaydı. Şimdi ise gördüm seni. Bu sıkıntılar sonucunda kim olduğunu anladım. Benden kat be kat üstün olduğunu anladım. Bir insanın seni sorgulayamayacağını şimdi anlıyorum. Elbette ki insanın anlayamayacağı şeyler vardır. Rab bizi böyle durumlarda denediği zaman ya da bu gibi sıkıntılarla karşılaştığımızda ne kadar ki Tanrı'yı sorgulamaya ya da yeri geldiğinde suçlamaya kalksak gerçekten oradan kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bilmediğimiz, anlayamadığımız, akıl erdiremediğimiz o kadar büyük şeyler var ki bu dünyada. Ve Eyüp bunu anlamıştır. Yeri geldiğinde dedi ki Rab beni bağışla. Şimdi daha iyi anlıyorum. Şimdi artık kulaktan duyma değil benim bildiklerim. Ben seni görüyorum. Lütfunu ve sevgini tadıyorum. Ve bölümün sonunda okuyoruz. Eyüp diyor dostları için dua etti. Ve Rab onu eski gönencine kavuşturup ona önceki varlığın iki katını verdi. Bütün erkek ve kız kardeşleri eski tanıdıklarının hepsi Eyüp'ün yanına gelip evinde onunla birlikte yemek yediler. Ve diyor ki Rab Eyüp'ün sonunu başından bereketli kıldı. Evet, günü geldi. Rab gerçekten onu korudu, onu kayırdı. Evet, çektiği onca acının karşılığında e, Rab ona karşı adil davrandı. Hatta onun çocukları oldu, kızları oldu diyor. Yedi oğlu, üç kızı oldu. İlk kızının adı Yemima, ikincisinin Kesiya, üçüncüsünün de Keren Hapuk oldu. Ülkenin hiçbir yerinde Eyüp'ün kızları kadar güzel kızlar yoktu. Babaları kardeşlerinin yanı sıra onlara da miras verdi. Evet, Eyüp bu anlamda bizim için bir örnek oldu. Ama kusursuz, kutsal, günah işlemeyen biri olarak değil, aslında günahlarına rağmen tövbe etmesini bilen bir insan olarak bize büyük bir ilham kaynağı oldu. Bu konuyla ilgili öğrenmek istediğiniz başka şeyler olursa, sormak istediğiniz bir şeyler olursa lütfen videonun altına yazın ve de Kanal Hayat'a abone olmayı unutmayın ki bir sonraki programlardan haberdar olasınız. Esenlik dilerim.